Creazy Ajimeba Max altı gururla sunar.
İşte.
Çinekop, çinekop.
Ulan boylar güzel ya.
Kamışa sağlamlık testi yaptım ya. Hop aldım. Çok iyi abi. Güzel boy. Aha bak maşa. Klasik herkesin sahip olduğu maşa. Bak maşa kadar.
Bu da
Beyler, valizleri toplayın, tatile çıkıyoruz.
Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Herkesin böyle sevdiği bir başlangıç kamışı vardır ya, bir marka vardır. O ürün şu an elimde. Şu anda elimde Creazy Ajimeba altı yüz seksen iki U L olanı var. Max altı atarlısı. Bunu biliyorsunuz. Max beş atarlı olanının videosunu çekmiştik. Detaylarını da koyacağım. Dün akşam av yaptım. Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce videoyu beğenirseniz bizi sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu arada şu mevzuyu atlıyor insanlar. Destek verelim diye YouTube'a videoya giriyorsunuz, beğeniyorsunuz, çıkıyorsunuz ya. Bu çok kötü bir şey. Ortalama izlenme süresini düşürüyor. Çok fazla düşürüyor. YouTube'da şöyle bir algoritma var. YouTube ortalama izlenme süresine göre insanların önüne sunuyor bizim videomuzu. O yüzden arkadaşlar, yani eğer izlemeyecekseniz izleyeceğiniz bir zaman açın. Açıp izleyip, yani bir saniye izleyip beğeni yapıp yorum atıp hemen çıkmayın. İzlemeye çalışın. Yani izlemek istemiyorsanız da taşıma suyla değirmen dönmez. Ben en başından beri bunu savunan birisi olarak e, izlemeyin. Yani seven arkadaşlar izlesin lütfen. Ürünü tanıtmaya başlayalım. Hadi bakalım, görüşürüz. En alttan en üste kadar bir incelemeye başlayalım. Şu alt tarafı keşke biraz daha inceltselermiş. Şuraya bir alüminyum bir halka koymuşlar. Yüzsük koymuşlar. Buna hiçbir gerek yok. Şuna da gerek yok. Yani şuraya bir tıpa için yapmışlar bunu. Bu altta stoper olsun diye bunu koymuşlar buraya mantar. Gerek yok. Bunlar ağırlık. Ve baktığınız zaman da çirkin duruyor. Bu üst segment kamışlarda da var. Alt segment ürünlerde de var. Şu alttan sıkma vida olayı çok kötü bir şey arkadaşlar. Bakın alttan üstten sıktığımız vidalarda alta takıp makineyi bırakabiliyoruz. Düşmez. Ama mesela üstten takmalarda bu sefer kamışı bırakmamız gerekiyor elimizden. Ve bu da işte sakatlıklar çıkarabiliyor. Dengeli olmuyor. Alttan sıkmayı ben sevmiyorum. Bir de avucun içinde oynuyor bazı. Bazı ürünlerde oynuyor. Bak bunda oynamıyor. Bunu güzel yapmışlar. Bu oynamadı. Dün akşam hiçbir tane bir kere bile sıkma ihtiyacı duymadım.
Şu makine yatağına bir bakalım. Gayet konforlu. Klasik bir makine yatağı. Öyle acayip üst düzey bir makine yatağı değil. Kullanılabilir. Kullanılmaz diye bir şey yok. Daha kibar yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Dediğim gibi gövdesi kalın. Videoda da bahsediyorum. Gövdesi kalın fakat bu sertliğin bu gövdeye borçlu herhalde. Çok giriş segment bir ürün ya. üç bin dört yüz. Yani Japonya'da iki bin lira olan bir üründen bahsediyoruz. Türkiye'ye gelse keşke üç bin dört bin T L'lere herkes alabilse. Şu halka. Bu halkayı keşke birazcık büyütselermiş. Her şeye bok buluyorsun diyecekler ama arkadaşlar bu büyük olduğu zaman makineden çıktığı haliyle bir anda küçülmeye uğramıyor ve yavaşlamıyor ip. Daha büyük olduğu zaman daha soft bir şekilde geçebiliyor buradan. Daha kusursuz oluyor. Gayet beğendim. Halkaları Fuji. Makine yatağı Fuji bu arada. Aynı şekilde üstten takma Daiwa'nın sistemi değil. Daiwa'nın sistemini biliyorsunuz, tam tersiydi bunun gibi. Çok kibar bir kamış değil. Max altı gram atarlı. Bununla jig, silikon, maket her şey atabilirsiniz. Ajimeba adı üzerinde hem Meba Ring hem de Ajing avcılığı yapmaya uygun. Ben dün akşam sıfır sekiz gramları, bir gramları kullandım. Zaten videoyu izleyeceksiniz birazdan. Gayet kullanışlıydı. Yani yüzük reçinelerinde biraz daha kaliteli reçine kullanabilirlermiş. Çok kolay çatlıyor. Küçük bir dirençte ama bunları tamir etmek kolay biliyorsunuz zaten. Hızlı yapıştırıcılarla kolay müdahale edebiliyorsunuz. Gayet güzel. Bir bakalım şöyle iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane halkası var ve yetmiş gramlık bir kamış. yüz yetmiş beş gramlık Legalist'te de kombinlediğimiz zaman dengeli oldu. Hiçbir kötülüğünü görmedim. Şöyle makine yatağının önünden. Bakın tam el tutma yerinin önünde dengesi burada. Gayet güzel. Şöyle bir kamışın sallanmasına bakalım mı? Ne dersiniz? Çok hızlı toparlıyor kendisini. En başından beri diyorum. Hani güzel bir ürün. Başlangıç için gayet iyi kullanılacak bir ürün. Aslında baktığınız zaman kamış hakkında söylenecek çok da bir söz yok. Birkaç tane kusuru var. Geliştirilebilir. Gövdesi inceltilebilir. Sap kısmı birazcık revize edilebilir. Aynı şekilde bu dip kısmı da aynı şekilde yapılabilir. Daha hafifletilebilir ama başlangıç kamışları için bence muazzam. Eğer bir başlangıç kamışı alacaksınız ya ikinci el ya da sıfır sitelerinde. Türkiye'deki getiren Nero Marine'di galiba. Ben kendileriyle konuştum ama olmuyor, mal çıkartamıyorlar tarzında bir dönüş olmuştu sanırsam. Tam hatırlamıyorum. Yani istiyorsanız birazcık yüklenin Nero Marine'e. Bu kamıştan getiremiyor musunuz, bu kamıştan getiremiyorsunuz, getiremiyor musunuz diye. Talepleri gördükleri zaman getireceklerdir diye umuyorum. Gayet güzel bir ürün. Eğer yeni başlamak istiyorsanız bu ürünleri kaçırmayın derim. Ben severek kullanıyorum. Severek videosunu çekiyorum. Yani ki biliyorsunuz üst düzey ürünlerde kullanan birisi olarak Hanalar, Tenler, işte Gamakatsu'lar, Ticket'lar, Miket'lar, bir dünya otuz dört'ün ürünlerini kullanan birisi olarak ben düşük segmentlerde de giriş seviye ürünlerini de seven birisiyim. Ve bu ürün bana zevk verdi. Hani Hana ile beraber kullandık. Bu ürün bana zevk verdi. Kesinlikle yabana atılmayacak bir ürün arkadaşlar. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hadi videoda görüşürüz. Keyifli eğlenceler.
Oğlum niye karanlık çekiyorsun lan bu kadar? Evet. İnsanları yatağından çıkartan kanala hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar. Enes abi yatağından aldık adamı. Eşofmanıyla gelmiş bak buraya şöyle gözüküyor.
Pijamayla geldim. Altta pijamam var.
Pijamayla. Oo kamışa Allahu Ekber.
Gitti kafasına. Hadi maşallah ne geliyor?
Oğlum bu nasıl istavriti ya?
Geliyor.
Vallahi çok güzel boy ya.
Hop. Hepiniz alıyorsunuz.
Yüzeye çıktı. Yırtma ağzını oğlum, gel. Yavaş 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 yavaş. Makarel avına geldik arkadaşlar. Bu, bu videonun adı Makarel.
Makarel.
Makarel avı. Abi boylara bak ya. Of ah. Bıraktım. Bu o kadar büyük değil.
Ben de ben değil mi?
Aha. Pembenin cazibesine dayanamıyor ya balıklar. Attığım yerde vuruyor bu arada. Tam. Oo güzel balık. Bu, bu farklı bir şey. Bu farklı bir şey. Eğer onlu, onluk misinamı koparmazsa ya da bir çöpe girmediyse. Oh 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 oh.
Hadi işte.
Çinekop, çinekop.
Ulan boylar güzel ya.
Kamışa sağlamlık testi yaptım ya. Kedi sen onu alamazsın kardeşim.
Hadi hadi.
Ne alakalı? Nereye gidiyorsun oğlum? Delik mi bu? Yok daha neler, kocaman delik var. Hop aldım. Dip, dipten aldım direkt. Bakalım ne geliyor. Abi dipten niye istavrit alıyorum ki ben?
Korkuyu alınca.
Hop göbekle karşılayan koca yürekli adam. Vallahi güzel balık bak bu. Abi bu ne ya? Şuna bak, önümdeki pisliğe bak. Geçmem gereken şey duvar gibi. Allah belanızı.
Balık bile takla takla geliyor.
Sen ne diyorsun? Bak bak balık takıla takıla geliyor zaten. Yırtılmasın diye. Aşağısı gözükmek.
Balık gelene kadar cenabet oldu. Abi dibe indirin. Bak. Tık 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 yapıyorsun. Direkt biniyor amına. Bak bak. <laughs> Hiç aksiyon bile vermiyorum ama. Balık aşağısı yıkılıyor. Kepçe getir. Yeteri kadar yeri mi abi? Kurtarır mı?
Hep böyle mi çıkıyor? Poşetin yırtılmış.
Yakın. Yırtıldı ya. Ha.
Bakabilir miyim? Yok.
Ne kadar fark var. Getir abi.
O da çinekop değil mi? O da çinekop zaten.
Yok abi istavrit ne çek o?
Öyle istavrit mi olur ya? O çinekop o kadar zaten.
Getir şöyle yan yana abi. He.
Değil mi?
He he istavrit tutuyor millet de var ya. Ah istavrite bak. Getir abi şöyle bileğinde bir koy yan yana. Çok iyi abi. Güzel boy. Aha bak maşa. Klasik herkesin sahip olduğu maşa. Bak, maşa kadar.
Bu da
Çiçek. Bu da ben.
bu da ben.
Kesti la balık. Tak tuk her atış alıyordum. Of aldım. Güzel balık. Oo kafalar farklı. Kafalar farklı. Bu Çin'e olabilir. Yok abi istavrite bak. Millet salsa şunları var ya ne boylara gelecek Allah bilir. Öf. Allah silikonu da attı ağzından. Dur oğlum. O kıraça, du kıraça tutan dayılara selam olsun. Ben de onu sorguluyorum. Adam diyor ki L R F sezonuna hazırlık yapıyorum diyor. Takımları şimdi dizmeyeceğim diyor. Bilgi alıyorum diyor. Dayı diyorum ne sezonundan bahsediyorsun diyorum. Ben hani sürekli balık alıyorum diyorum. Her ay. Adam diyor ki yok ya ben diyor sezonda avlanıyorum sadece. Lan aha. Kimsenin L R F yapmadığı zaman bak çatır çutur balık var. <laughs> Anlat.
Orada telifiye mi bak?
Yok yok hadi anlat.
Bunların üçü ölmüş. Diğer tarafa gitmişler. Aksakallı dede gelmiş. Demiş ki adın, adın ne? İşte şu. Kaç yaşındasın? İşte kırk iki. Hayatında en büyük hangi günah işledin demiş. Kadın demiş ki elime demiş erkeğin p dokundum demiş. Dede demiş ki tamam kızım demiş şurada okunmuş su var demiş. Elini git yıka. Sonra demiş cennete gir. Oradaki arkadaki iki tane rahibe kadın kavga ediyorlarmış. Hoca gitmiş demiş ki ne yapıyorsun sen demiş. Ne yapıyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz demiş. Karıların biri demiş ki hocam demiş şu arkadaş götünü yıkamadan ben bir ağzımı çalkalayayım demiş.
<laughs> Hop aldım. Of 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 of. Güzel balık.
Gelince güzel oluyor ya. Bir at.
Evet evet, şu çinekop da keyifli. Ama istavrit seri baba ya. Bir çinekop için yirmi tane atış yapacağım da. Ne yirmisi hatta.
Benim güzel.
Oo, nasıl kafa sallıyor.
Lüfer bile geldi.
Açılın yoldan bir bela geliyor. Güzel akıntı başladı. Evet. Of of güzel balık. Oo. Pembeyi taktım, hemen başladık.
Ne geliyor ama?
Ne bileyim. Dalıyla beraber.
Daldan yeni çıktı.
Dalında topluyoruz bak bak bak. He?
Görsün ben kaçıyorum.
Allah'a emanet abi.
Ben sen de Allah'a emanet ol. Dikkat et, fazla üşütme kendine. Bak orada ateş yakmışlar.
Eyvallah. Bizi kim üşütebilir be?
Gelin şimdi hesap zamanı.
Pembenin gücü adına. Oo, bu güzel balık. Hadi oğlum Çin ol. Hadi oğlum Çin ol. Bu vallahi çok güzel ha. Oo, bayağı büyük balık. Bayağı büyük balık. Koparamazsın, koparamazsın. on dörtlük liderim var. Beni yeme.
Hani oğlum?
Gelecek inşallah. Baba baba. Feribot gibi bak bak bak. İdo İdo. Şehir atları. Yok be, çöple beraber gelmiş.
Çöple beraber geldi o yüzden.
Bu değil galiba. Bu olmaması lazım.
Şu an karnı aç mı?
Oo.
Ha? Karnı aç mı? Yok ben. Çay da var.
Bu istavrit değildir abi be. Değilsin be abi. Yanılt bizi. Hadi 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 hadi. Abi istavrit gelme ya. Yeter be. Yeter be emmoğlu.
Pembe mi atıyor?
Pembe abi. <clears throat> İstavrit demeye de bir şahit lazım ama bu bayağı şey makarıl olmuş abi.
Çiçek ya. Neye gelmiş? Ekogear. Geliyorum abi. Bugün farklı. Çiçek. Of. Hadi rastgele.
Oyna bakayım.
Yaparsa bağlamam. Zaten saat oldu üç. Şunu bir deneyeyim mi ya? Görüyordum her yerde. İpi uçtan çıkarıyorlar. Kamışı bir güvenli noktaya. Bir yerden tutuyorlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir balıkları dizim bari ne yapayım? Zaman varken. Aha Gökhan abi senin kovayı çaldım. Şimdi mera var dediler, geldik. Böyle küçücük bir iskelemiz var. Ve iskeleden de ilk defa avlanıyorum. Bence sap mesafesi fena değil. Burası güzel, gayet iyi. Güzel bir şey geliyor canavar. Ya bu Legalist'te de gerçekten kombini güzel oldu. yüz yetmiş beş gramlık bir makineyle kombin-, kombinledim. Of of, istavrite bir bak be. <laughs> Yani iki haftadan beri habire boğazdayım. Habire deliler gibi balık tutuyoruz. Çok keyifli. İndirebildiğin kadar dibe. Yağlılar da ya balıklar. Balığı göstereyim. O inerken bir yandan. Sana şunu ya. Makarel abi. İstavrit falan değil. Oğlum kaçıyor. Abi yok yok ya suyun üzerinde. Böyle pis bir yer görmüyorum. Of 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 of. Vallahi saplar geçerim. Uuu. İnanılmaz sert ya. bir nokta iki gramı falan var ya böyle çok güzel mesafeler atıyor. bir gram, bir nokta iki gram. sıfır sekizin altını çok da hissetmiyor. Ama bir gramda falan şaheser. Göster bakalım abi, adamsın.
Eyvallah.
Nice. Hadi afiyet olsun sana.
Nerede miyim o?
Ben de aldım. Yok yok. Kaldır kaldır kaldır. Her yer balık men. Of of of. Canavar ya. C- Güzel boy. Sıra sende. En dibe indir abi. Bir de kamışı kaldır sana zahmet. Atma. Şimdi at abi. Beraber miyiz?
Nasıl o kadar takılıyor?
Balıkla beraberim. Mama gel.
Nasıl balık lan?
Balık böyle olur. Bak bak bak. Crazy'ye bak. Sapına kadar esnetiyor Crazy. Gel evlat. Küçük la bu. Vitaminsiz la bu. Büyüyememiş.
Böyle
Sen Avustralya'dan mı geldin?
Nice.
Ya makara sarma var.
Yok, şu an geliyor olması lazım. O buraya kadar çektiyse.
Yok ya ben buradayım.
Oo, oo, oo.
Geldi. O da var.
Bak paketi yeni açtım ya. Nasıl tadı belli. Nasıl tadı seçmece alıyor.
Abi yavaş.
Balık da gel. Sal git. Sal sal kamışı sal. Heh, tamam seni kurtardım. Geliyor geliyor geliyor. Gösterdi kendini. Geliyor.
Lan oğlum nereden alıyorsun?
Denizde abi.
Allah'ım sen ona doğru yolu göster ya Rabbim.
İkinci mamayı sonra bıraktım artık. Çok pahalı abi. Şu an bile kaç lira ya? bin dokuz yüz falan öyle bir şey. Ne yaptın? Taze pembe mi taktın?
Lan buraya.
Bak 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 bak. Of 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 güzel balık.
Oğlum şaka mı yapıyorsun sen ya?
Oo. Niye be? Benlik ne var? Hoppa! Sıçtı. Sıçtı, gelmiyor. Oğlum çöpe girme lan, çık lan.
Ne lan o?
Vallahi bak gelmiyor.
Şey yap be.
Belli olmaz, bilmiyorum. Ama ağzını yırtmadıysa şu ana kadar yırtmış. Abi sen on beş günde balığı nasıl unuttun? Oh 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 geliyor.
Ne? Atamıyorum niye?
Oo. Üh. O ne lan?
<laughs> Yam yam yam. Dana dana. Hmm. Kafasını kırdım vallahi. üç nokta sekiz gram maketteki performansı da bu. Gayet iyi, yeterli. Bir yerde dur demek lazım değil mi? Yoksa sabaha kadar çıkamayız buradan. Yo, yeter abi.